Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün serin bir günden merhaba diyoruz arkadaşlar. Güneşli ama bayağı bir serin, tam sukulentlerin renk alacağı zamanlar arkadaşlar. Ee, şimdi hem bir sipariş hazırlayacağız Gönül Çelik ablama. Ee, Gönül Çelik ablam hoş geldin, sefalar getirdin. Ee, benden ilk defa alışveriş yapacak olan bir ablamız. E, bilmiyorum yaşı büyük mü küçük mü ama abla <laughs> diyorum genelde benden büyük olanlara. Onun için hem e, bir e, siparişlerini hazırlayacağım. Hem de e, alışveriş yapanlara şöyle sepetlerini de göstereyim, görsünler arkadaşlar. Burası Hatice abla senin sepetin. E, salon bitkilerin de var biliyorsun. Şöyle göstereceğim. E, bakabilirsin. Hepsi de birbirinden güzel e, seçimler yapıyor Hatice ablam. Hatice ablam e, üç dört e, tane e, alma taraftarıdır her zaman için. Yani bir türden üç dört tane alır. Aranjman yapar. E, burası da şöyle göstereceğim. Burası da Zehra Çizmeci ablacığım. Zehra ablacığım sen de hoş geldin. Zehra ablam da benden ilk defa alışveriş yapanlar arasında. O da çok güzel seçimler yaptı, göstermiştim. Şöyle mesela kocaman bir kivisi var. Şunlar var abla senin. E, şunu ben <laughs> buraya koydum, bu senin değil. E, kocaman tür. Bunu da almak isteyenler varsa yüz T L'den vereceğim arkadaşlar. Gitsin o da. E, şöyle Zehra ablamın burası böyle. İki tane de ayınyumu var. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Ayınyumlar renklenmeye geçmiş artık. O kadar güzel renk almış ki anlatamam. E, burası da Burası da Sevim abla senin. Sevim abla da e, güzel seçimler yaptı tabii ki. O da şu tırnaklıları çok seviyor. Ablacığım seninkini de pazartesi günü çıkartabilirim. Eğer eklemek istediğin varsa ekleyebilirsin tabii ki. E, şurası da kimindi? İsim Fat, Fatmana Ayşe Bafra. E, şöyle göstereceğim. Şurası da senin Fatmana Hanım. O da benden ilk alışveriş yapıyor. E, o da çok heyecanlı. E, türlerine kavuşmak istiyor tabii ki. Bunları seçti. Burası da Buket ablamın. E, daha var arkadaşlar. Orada onları da geçince göstereyim. Şu kızlarım yeni geldi biliyorsunuz. Dev kafalar yüz T L. Ay şunlar çiftli yüz T L arkadaşlar, tırnaklılar. Şöyle bir komik tumum var. Daha bunları fiyat belirlemedim. E, şu yeni gelenlere fiyat belirlemedim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ellemlerim, Kaliforniyalım, şöyle pik rozlarım falan var. Komik tumum var. Şöyle bunlar da çelik eksim, buraya çelik geldi. Şöyle aranjman olarak isteyen olursa topluca verebilirim.
Ondan sonra şu zaten elimde vardı. E şimdi Gönül ablacığım dışarı çıkmışken senin türlerini de ayıralım. Arkadaşlar dediğim gibi hani türler azalıyor. Bilginiz olsun. Şunu da göstereceğim. Bu da bir devasa. Arkadaşlar o kadar büyük ki bunlar yüz elli T L. Büyük bitki sevenler için çok uygun. Şimdi Gönül ablacığım sen şu yeni gelenlerden birer tane istemişsin. Bakın çiçek de açıyor. O kadar güzel kızarmaya başladı ki burada da mükemmel oluyor arkadaşlar. Şöyle bunlardan birer adet istedi. Arkadaşlar yeni gelen türler çabuk bitiyor. Hani formları güzel olunca e, kaçırılmıyor. Şöyle bak albinolu vereyim sana. E, onun için hani çabuk olun, elinizi çabuk tutun dememdeki sebep, sebep buydu. Şunun da güzel formu var. Şöyle şu çeşitlerden birer tane istemiş. Elvancığım ayır demiş. Bakın renge bakın arkadaşlar. Harika renk gelmiş. Şunu da şuraya alalım. Şöyle. Daha da ekleme yapı-, yapacak kendisi de internetinde bir sıkıntı oluşmuş galiba. Ee, ondan dolayı şundan da istemiş. Bakın şunlar da nasıl güzel kızarmaya geçtiler arkadaşlar. İki günde böyle oldu. Bakın dışarıya aldım. Şöyle acayip renklenme başladılar. Dediğim gibi tam bu hava sukulentlerinizin renkleneceği hava arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir de şunu işaretlemiş galiba, yine bakarım ama şöyle şunu da koyayım. Gerisini de şöyle şundan da koyayım ablacığım, bak çok güzel. Yeni gelen türlerden ekledim. Daha da seçmek istediği varsa tabii ki seçebilir. Elimde türler mevcut arkadaşlar. Burada içinde ellilikler var. Diğerleri otuz beş T L arkadaşlar. Fiyatlarını söylüyorum özellikle. Yani elli T L olanlar haricinde diğerleri otuz beş T L ve çok çok uygun arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Hatta şundan bir adet kalmış. Şu çok güzel bir türdür. elli T L'ydi o da. Mesela şunlar elli T L arkadaşlar. Şu tür. Şunlar elli T L ve çok güzel türlerdir bunlar. Harika bir renk alıyor. Ee, inanın bunlar, e, bir hafta sonra daha da güzel olacak. Şöyle Viktorlarımın rengine bakın. Muhteşem. Ee, ko-, şey var. E, mesela e, neydi bu? Cubic Frost. Bunlar elli T L arkadaşlar. Bunlar elli T L. E, bilginiz olsun. Hatta bakın şunun da rengi nasıl güzel. Umarım yansıtabiliyorumdur. Böyle pembe pembe olacak bundan da. Bunlar elli T L'ydi.
Aranjmanlarım elli T L'ydi arkadaşlar. Şunlar otuz beş. Şunlar otuz beş. Hatice abla sen bundan da istedin galiba. Ondan da ekleyelim sana. Şöyle göstereceğim. Aslında şu da özel tür, biliyor musunuz? Şu da özel tür ve renklenecek arkadaşlar. Çok güzel olacak. Bu da elli T L. Şu pembe hibrit karışım elli T L. Çift rozetli elli T L arkadaşlar. Şu da bakın bir tane kalmış. Renkli bir krasula türü bu. Verigatalıdır arkadaşlar bu. Hem kızaracak hem böyle pembe olacak. Renkli bir tane kalmış. E, krasula verigatalı arkadaşlar. Bakın verigataları da belli. Bu da elli T L'ydi. E, burada Fred'im var elli T L. E, şu pembe jelileri otuz, otuz beş diyorum artık. Biliyorsunuz. Aranjmanlar elli T L'ydi. Şu da elli T L bir tane kalmış galiba bundan da. elli T L. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Fiyatlarını söylüyorum zaten. Tekrar dönüş yapıyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Ee, bilginiz olsun. İstediğiniz türleri ekran görüntüsü alarak işaretleyebilirsiniz. Şöyle e, iki üç saniye tutayım her kasada isterseniz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bunlar günceldir arkadaşlar. Videolarımı güncel çekiyorum. Bu aralar stok video demiyorum. Stok dersem birkaç gün öncesine aittir. Bilginiz olsun. Eğer sipariş vermek istiyorsanız yorumlar kısmında arkadaşlar e, WhatsApp numaramı ve Instagram e, hesabımın adresini bırakıyorum. E, bana oradan dönüş yapabilirsiniz. Şöyle. E, yeni gelen türleri dediğim gibi kaçırmayın. Hemen bitiyor çünkü yeni gelen türler. E, yine türlerimiz gelecek. Gelmeye devam ediyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İçeriden de ayrılan çiçeklerimiz var. Onları da göstereceğim. Eh, şöyle. Bakın şu benim güzel kızım, görüyor musunuz? Kendime diktim. Bitkilerin bazılarını kaybettiğim için yeni bitkiler aldım ve diktim. Lovely Rosa bakın. Çok güzel. Şu çok özel bir tür çelik. Çok çok özel. O özel bir tür. Bunlar hep özel türler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, şurada da var özel tür kızlarım. Şunlar dediğim gibi kocaman. Çiçekleri de böyle arkadaşlar. Tam bir böyle ters lale şeklinde açıyor. Üzüm salkımı gibi oluyor. Bu büyükler yüz elli T L arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer büyük kafa yüz T L'ydi. Mesela şuradaki yüz T L arkadaşlar. Bu da kızarmaya başlamış bakın. Rengi görüyor musunuz? Harika olmuş Topsürünyoni. yetmiş beş. Bu yetmiş beş dedim. Evet arkadaşlar, biraz da içeriden çekim alalım. Ablacığım, e, Gönül ablam, seninkini de göstereyim mi? Şöyle tekrar.
Görebilirsin. Şöyle ismini yazalım. Şöyle kenarda dursun. Senin türlerinde tabii ki ekleme yapacaktır kendisi. Evet arkadaşlar. E şimdi içeriden bir çekim alacağım. E, ayrılan tabii çiçeklerimiz var. Şöyle iki tane aglonema. Selvi Hanımcığım senin. Bir tane dikenler tacı senin. Diğer türlerinde var. Onları da göstereceğim. Çok güzel seçim yaptı arkadaşlar. Çok kocaman. Bakın harika. Renge bakar mısınız? Muhteşem. Ee, kendisi bunları aldı. Şu da çift köklüydü. Bundan bir adetti arkadaşlar. Hani isterseniz tekrar getirttirebilirim. Şöyle bir tane de yaprağımız buradan açacak. Çok sağlıklılar. Çok güzeller. Şöyle iki köklü. Dikenler tacı da çok güzel. Böyle dolu dolu. Ee, sadece üç tane aglonema kaldı arkadaşlar. Şöyle kalan türleri sorarsanız üç tanesi kaldı. Şu rengi kaldı. Bir tane de şu rengi kaldı. Bu da çok güzel. Böyle. Ay, ay elhamdülillah. Yerken. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu kaldı. Biliyorsunuz bunlar yedi yüz elli T L dedim. Şu tam bir böyle evinize ışık saçacak bir tür arkadaşlar. Yani ben bunun yaprak yapısına ve rengine hayran kaldım. Gerçekten güzel. Işık saçıyor ortamına. Şöyle bir tane de şu içi tamamen koyu pembeli olan kaldı. Ee, şu iki tanesi Hatice ablacığım senin. İstersen salon bitkilerini gönderebilirim bir posta. Ee, burası da İkram ablamın. İkram ablam e, menekşe demişti. Sonradan vazgeçti. E, menekşemiz de e, ayrıldı zaten. Onlar da alındı. Parası ödendi. Şunu göstereceğim. Onun ismini yazmayı unuttum ya. Onu gösterecektim. Bir de atlasın var ablacığım senin. Şöyle atlasını da ekledim. Bir tane de senin atlas var. Başka isteyebilirsen ekleriz. Şöyle atlasın ve şu yeni gelen türler var arkadaşlar. Akşam tekrar gelecek. Ee, şunlar elimde üç tane mevcut arkadaşlar. Şu an için bir tanesi satıldı Hatice ablamın. Şöyle paparamio, zümrüt, zümrüt dalgalı, e, verigatalı bir tür arkadaşlar. Böyle Picasso yapraklı da denilebilir. Zümrüt dalgaları olan çok güzel bir tür. Ve iki yüz elli T L arkadaşlar bunlar. Ee, şöyle iki adet de e, atlasım kaldı. Yok, bir tane de içeride var. Üç adet atlasım var. Şöyle arkadaşlar bunlar kaldı. Dediğim gibi menekşeler gitti. Alan arkadaşa da şu yapraklarını söyledim. Kabul etti. Tamam olur dedi. Şöyle üç adet menekşesi var.
Parasını ödedi. Pazartesi günü çıkaracağım inşallah. Arkadaşlar üç adet menekşesini. Episkiyalar Kadriye ablacığım senin. Bakın yeni yaprakları geliyor ortadan. Bunlar benim ortamıma alıştı arkadaşlar. Yeni gelenler biraz e, hüzün yaşıyor. Bunlar da biraz toparlansın, öyle satışa koyacağım. Çünkü e, çok biliyorsunuz hassas oluyor bunlar. Biraz toparlansınlar. Şu an episkiya satışım yok. Arkadaşlar bitti. Sadece bir adet vardı. Onu da e, şurada e, Aymira Hanım'a koyduk. Aymira Hanım da bu e, bitkiyi aldı. Aglonemayı. Şunu seçti arkadaşlar. Onu da göstereyim. Aymira Hanımcığım şöyle dolu dolu e, bir bitkisi. Niye karanlık çıktı? Bir saniye. Heh, şimdi daha iyi. Şöyle göstereceğim dolu dolu. Aymira Hanım seçti. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel pembesi. Bu biraz daha açık pembe arkadaşlar. Şu biraz daha koyu pembe bakın. Şu çok güzel koyu pembe. Şu da daha bir farklı. Dediğim gibi dikenler tacım bitti. İsteğe göre getirtiyorum. Şu da arkadaşlar yüz yirmi beş T L, çok güzel yaprak deseni olan, bakın harika yaprak deseni var ya, bayıldım. Rabbimin işine bakar mısınız arkadaşlar, ne kadar güzel yaratıyor böyle insan damarı gibi damarlar, bakar mısınız? Nasıl güzel, nasıl güzel. Verigatalı bir tür galiba bu da böyle. Yeşilli beyazı ya da cinsi böyle. Ne demiştik buna? E, Fittonia, Afittonia demişiz. Ee, e, Hatice ablamın e, dikenler tacı. Şöyle ablacığım e, hoya getirttim demiştim. Hoya mum çiçeği isteyenlere getirtiyorum arkadaşlar. Verigatalı bir türdür. iki yüz T L'dir. Onu da göstermiş olayım. Ee, şöyle plağım var isterseniz arkadaşlar. Şöyle plağı yetmiş beş T L'den. Şöyle bir yüz otuz T L'ye aglonemam var. Aglonema pataya'ydı galiba. Bunun yaprak desenleri de çok güzeldir. Kocaman kocaman olur. Hatta ben şuraya ayırdığım var. Bakar mısınız? Bir tane yaprak veriyor artık. Bunlar da büyümeye geçti. Yapraklanmışlar. Bu dört yüz T L dedim arkadaşlar. Galiba bir bakayım. Üstüne yapıştırmıştım. Hatırlayamadım şimdi. Evet. dört yüz T L arkadaşlar ve üç kök. Yani üç tane ayrı ayrı gövdesi var. Ee, şöyle şurada var bir tane daha. Ee, Aglonema Silver.
Arkadaşlar bu da üç yüz elli T L. Şöyle göstereyim. üç yüz elli T L. Şöyle pink prenseslerim var. Bu da yeni yaprak açmış annesi. Şöyle tam bir e, pembiş açmış arkadaşlar bu da. Şöyle göstereceğim. Pembe açmış. Şuradan bir tane daha şeyi çıkıyor mu bilemedim. Ee, şu iki yüz yirmi beş T L demiştim galiba buna. Şu da iki yüz T L arkadaşlar. Pink Prenses özel koleksiyonluk türlerdendir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bunun da yaprağı bakın şuradan bir tane yaprak çıkartıyor. Şuradan. Şöyle bunun da alacaları mevcut. Pembeli pembeli. Pink dediklerinden belli. Pink bu tamamen. Bakın pink geliyor arkadaşlar. Şu kızlarım artık büyüdü. Dekoratif yapraklı çok güzel yeşili olan bir tür. Bakın büyümeye geçtiler. Yaprak geliyor gövdelerinden yüz T L. E, dua çiçeklerim var. Şöyle zeytin dallı. Kocaman kocaman köklüler arkadaşlar bunlar. iki yüz T L. E, piladendronlarım var. Şöyle. Şu iki yüz yetmiş beş T L. Şunun fiyatını hatırlayamadım. O biraz daha büyük. E, şu da ayrıldı. Bu da şeye gitti. E, Ayşe Hanım. Bafra. Ayşe Bafra. Fatma'na Ayşe Bafra. Bu da bundan bitti artık arkadaşlar. Kalmadı. Burada Selma ablamın var. E, şunlar da kimindi? Şengül Hanım'a. Şengül Hanım sizinkini de e, inşallah pazartesi günü çıkartacağım. Vallahi taş gibi oldular maşallah. Çok güzelleştiler. Şöyle bakın yavru şeyin e, şu yavrusu bir tane daha yavru atmış arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle hepsi de ayrı ayrı türler, isimleri farklı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun episkiyelerini de göndereceğim. Şöyle dua çiçeği vardı. Onun da kocaman arkadaşlar artık bakın tamamen yeşillenmiş. İlk açtığında böyle açık yeşil oluyor. Sonra koyu yeşile dönüyor şöyle arkadaşlar. Ee, ruj çiçeği var bir tane. Bir tane de şöyle ee, neydi bunun adı? Ee, neydi unuttum. Ben de yaprağı geliyor bakın iki tane. Unuttum onun ismini, o da var. Şengül Hanım'ın. İnşallah göndereceğiz arkadaşlar. Türler yeni gelenler oluyor tabii ki. Ee, gösteriyorum. Bir tane de şöyle kurdale çiçeğim var arkadaşlar. Çok güzel, yüz T L, çok canlı ve diri. Burayı çok sevdi, büyümeye geçti. Bir tanesi gitti zaten. Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, bugünlük de bu kadar olsun. E, yine ben size fotoğraflar atıyorum arkadaşlar. Söylüyorum, bildiriyorum. Burada fiyatlarını söylüyorum tekrar tekrar. E, yine fiyat soranlarınız var tabii ki. Ama dikkatli izlerseniz fiyatlarını belirtiyorum. Sipariş Ee, vermek isteyenler dediğim gibi WhatsApp numaramdan ulaşabilir. üç adet aglaonemam kaldı. Dikenler tacım bitti. Eğer isterseniz dikenler tacı sipariş üzerine getirtirebiliyorum. Şurada bizim kalmış. Getirtirebiliyorum. Bunlar iki yüz T L'ydi arkadaşlar. Gerçekten çok kocaman, Queen markalıdır. Ee, ve bunlar e, büyük, bir liradan daha büyük e, çiçekleri var arkadaşlar. bir liradan daha büyükler ve içten içten açıyorlar arkadaşlar. Böyle kat kat çiçek açıyorlar bakın. Birinci katı doldurmuş. Hatta bakın şurada altta bir kat, ikinci kat, üçüncü kat ve dördüncü katı çıkarıyor. Daha da çıkaracaktır. Hatta büyümeye geçtiler. Böyle bakın çok güzel. Ee, dediğim gibi iletişime geçebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Ee, ben e, beni yeni gören, yeni takip eden arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin. Abone olmayanlar lütfen abone olsun. Çünkü bildirimlerden haberdar olursunuz. Her gün günlük attığım videolardan e, haberdar olursunuz arkadaşlar. Kaçırmamış olursunuz. Biliyorsunuz bazı türleri geldiği gibi bitiyor. Sınırlı sayıda geliyor. Çünkü yani yerim yok. E, bakacak e, zamanım yok. Hepsine birden bakamam. E, ara ara işte her hafta zaten e, iki üç kargo geliyor bana. Her hafta yeni bitkiler ekleniyor. İsteğe göre e, de getirtiyorum arkadaşlar. Bakın bunun da ortasından iki tane, bir buradan geliyor yaprak, bir de buradan geliyor arkadaşlar. Kocaman bir yaprağımız. Maşallah barekallah diyelim. Şöyle göstereyim. Bu da bir tane daha yaprağı var. Dediğim gibi bunlar hep şöyle e, etiketli geldiler. Aglaonema'nın etiketli e, olanları arkadaşlar. Bunlar da satıldı. Alan arkadaşlarıma hayırlı olsun. Güzel günlerde büyüsünler inşallah diyorum. Ve Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.